Sayın meslektaşlarım, kıymetli öğrenciler. Biraz önce de bahsi geçtiği gibi yirmi yirmi yedi Aralık dünyanın en güzel, en anlamlı, en hissiyatlı milli marşı olan İstiklal Marşımızın yazarı, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma haftası olarak idrak edilmektedir. Bu yılda merhum Mehmet Akif Ersoy'u anma etkinlikleri bir yıldız, bir hilal, ilelebet istiklal teması ile gerçekleştirilmektedir. Ben sizlere bundan bağımsız olarak genel olarak milletimizin, özel olarak da gençlerimizin geleceği için hayati bir anlam taşıyan Asım'ın nesli kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Asım'ın nesli ifadesi, büyük dava şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Safahat adlı eserinin Asım bölümünde bahsini ettiği ve Türk milletinin ideal gençliğini temsil eden bir kavramdır. Peki kim bu Asım? Asım gerçekte Uhud Savaşı'nda iyi bir okçu, kahraman bir asker ve aynı zamanda donanımlı bir muallim ve öğreticidir. Asım bin Sabit Uhud'da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin has okçularındandır. Bu savaşta Resulullah'ın yanından bir an bile ayrılmayan, onunla beraber sebat eden bahtiyarlardandır. Müslüman olan bir kabileye öğretmenlik yapmak üzere Hazreti Peygamber tarafından gönderilen ve giderken alçak bir pusuda bir an bile tereddüde düşmeden sırasıyla oku, mızrağı ve kılıcıyla sonuna kadar mücadele edip şehit düşen cesur ve idealist bir sahabedir. Mehmet Akif'in Safahat eserinde ele aldığı Asım sadece bir kahraman değil, aynı zamanda bir gençlik modeli, tam bir kamil insan tahayyülüdür. O, cesaretin, çalışkanlığın, vatanseverliğin, ahlaklı, karakterli ve şahsiyet sahibi olmanın, ileri görüşlü ve eğitimli olmanın, köklerine, milli ve manevi kültürüne ve değerlerine bağlı olmanın ve fedakarlığın sembolüdür.
Mehmet Akif, Asım'ın şahsında haksızlık karşısında susmayan, hakikat uğrunda mücadele eden, gerekirse ölen, değerlerinden ödün vermeyen bir gençliği tarif eder. İşte bu gençlik sadece kendi milletine değil, insanlığa da hizmet etme bilinciyle hareket eder. İşte bu gençlik nerede bir mazlum varsa, zulme ve haksızlığa uğrayan varsa, dinine, diline, meşrebine, nesebine bakmadan onun yanında durur. İşte bu gençlik sarsılmaz inanç ve kararlılığı ile zalimin karşısında durmayı bilir. Asım'ın nesli özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında milletin ihtiyaç duyduğu gençlik profilini simgeler. Akif bu kavramla gençliğe bir hedef çizer, bir yol gösterir, bir kimlik inşa eder. Bu nesil iman, ahlak, irfan ve vatan sevgisiyle donanmış, bilgiyle, bilimle ve erdemle hareket eden, çalışkan, milli ve manevi değerlerine bağlı, fedakar ve karakterli bir gençlik modelini tasvir eder. Asım'ın nesli kavramı sadece bir ideal değil, aynı zamanda medeniyetimizin köklerinden ilham alan, değerlerimizi gelecek nesillere taşıyan bir rehberdir. Asım'ın nesli öyle bir nesildir ki, tarihinden aldığı gücü geleceğe taşırken kendi kimliğini korumayı başarır. Merhum Akif'in Asım'ın nesli olarak idealize ettiği neslin özelliklerini daha detaylı bir şekilde şu şekilde sıralayabiliriz. Asım'ın nesli bir. Manevi ve ahlaki değerlere bağlıdır. İnançlıdır ve dinine bağlıdır. Ahlaki değerleri ön planda tutar. Adaletli, dürüst ve erdemli bir karaktere sahiptir. İki. Eğitimli, çalışkan ve azimlidir. Bilim ve ilimde ilerlemeyi amaçlar. Eğitime önem verir, çalışkan ve azimlidir. Sürekli kendini geliştirir. Çalışkanlığıyla hem kendini hem de toplumunu ileriye taşır. Üç. Vatanseverdir. Vatanını her şeyin üzerinde tutar. Vatanı için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdır. Gerekirse vatanı için canını feda etmekten çekinmez, milli birlik ve beraberliğe önem verir.
Dört, kuvvetli karakterdir. Zorluklara karşı yılmaz, sabırlı ve azimlidir. Sorumluluk sahibidir ve görev bilinciyle hareket eder, iradeli ve cesurdur. Beş, modern, ileri görüşlü ama köklerine bağlıdır. Batı'nın ilim ve teknolojisini alırken kendi kültürel ve manevi kimliğini korur, çağın gereklerini takip eder, bilim ve teknolojiyi öğrenir ve uygular. Altı, fedakardır. Kendinden çok toplumu düşünür, milleti için maddi ve manevi her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdır. Yedi, milli ve kültürel kimliğine bağlıdır. Türk milletinin gelenek ve göreneklerine bağlıdır. Dini ve kültürel kimliğini kaybetmeden evrensel değerlere uyum sağlar. Mehmet Akif'in Asım karakteri bu özellikleri taşıyan ideal bir gençlik portresi sunar. Bu model geçmişte olduğu gibi günümüzde de ahlaki ve milli bir rehber olarak kabul edilir. Bu nesil önce kendi köklerine, tarihine, kültürüne sahip çıkan, geçmişiyle barıcı, barışık, geleceğe umutla bakan bir nesildir. Aynı zamanda modern dünyanın gereklerini yerine getiren, bilim ve teknolojiyi takip eden bir nesildir. Asım'ın nesli sadece manevi değerleriyle değil, aklıyla da ilerler. Akif bunu şu şekilde öğütler. Allah'a dayan, sa'ye sarıl, hikmete ram ol. Yani Allah'a dayan, çalış, gayret göster ve bilimle hareket et. Bilgiye teslim ol. Bu dize bizlere açık bir şekilde inançla, çalışkanlıkla ve akılla hareket etmemizi öğütler. Asım'ın nesli ahlaki değerlerle yoğrulmuş bir toplumun temel taşlarıdır. İftira, fesat, tembellik gibi kötülüklerden uzak durur. Onlar hak yemeyen, mazlumun yanında olan ve adaletin tesisinde rol alan bireylerdir. Bugün Asım'ın neslini yaşatmak için ne yapmalıyız? Öncelikle gençlerimize güvenmeliyiz. Onların iyi bir eğitim almasını sağlamak, onlara milli ve manevi değerlerimizi tanıtmak zorundayız. Aynı zamanda çağın gereklerine uygun bilgiyle donatılmalarına da imkan tanımalıyız. Akif'in Asım'ı Cephede vatanı savunan, vatanı için mücadele eden, vatanı için canını feda etmekten imtina etmeyen bir kahramandı. Ama onun savunduğu sadece bir toprak parçası değil, aynı zamanda Türk milletinin ruhuydu, maneviyatıydı, değerleriydi. Bugün bizim mücadelemizde cehalete, yozlaşmaya ve umutsuzluğa karşı bu çerçevede bu kutsal bakış açısıyla olmalıdır. Sevgili gençler, sizler Asım'ın neslisiniz. İdealist, ahlaklı ve cesur bireyler olarak bu ülkenin geleceğini inşa edeceksiniz. Sadece kendiniz için değil, milletiniz ve insanlık için çalışmalısınız. Biliniz ki bu toprakların sizlere ihtiyacı var. Mehmet Akif'ten, Mehmet Akif'in sizden beklediği gibi haksızlık karşısında eğilmeyen, zalime dur diyen, her türlü kötülükle mücadele eden, bilgiye sarılan, cehaletle savaşan ve milletine hizmet eden bireyler olun. Mehmet Akif'in şu anlamlı sözlerini sizlere hatırlatmak istiyorum. Doğrudan ayrılmayın. Çünkü sonunda mutlaka kazanan hak olacaktır. Asım'ın nesli bu hak yolunda yürüyen bir nesildir. Gelin hep birlikte bu yolda ilerleyelim ve Asım'ın ideallerini yaşatalım. Yine Mehmet Akif'in sözüyle Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Bu mısralar ideal gençliğin vatan sevgisiyle namusunu ve milletini koruyacağına olan inancı ifade eder. Asım'ın nesli günümüzde de ahlaki ve milli bir gençlik modeli olarak sıkça referans alınır. İşte referans alınan o gençlik sizsiniz, siz olmalısınız.